Hoş geldin kadınım. Hoş geldin hayatıma. Hoş geldin jinamın, canımın, evinamın, delalimin. Hoş geldin. İyi ki hayatımdasın. İyi ki benimlesin. İyi ki seninle tanışmışım. Hayat bu sevgilim. Çok üzüldük, çok sevdik. Ama her şeye rağmen hep beraber kaldık. Bugün ise papatyam doğdu. Bugün benim için en özel gün. Sevgilim dört Temmuz kalbimin en güzel yanı. Yalnız gecelerimin yıldızı doğdu. Sen yalnızca benimsin bir tanem. Sesini her duyduğumda içim titrer, ellerim titrer. Aşkın en güzelini biz yaşıyoruz ve biz yaşatacağız. Özlüyorum sevgilim. Sarılmak bu özlemi geçirir mi? Gece olunca insan sevdiğini daha çok özlüyormuş. Ben seni özledikten sonra anladım. Sevgilim, bugün benim için bir güneş doğdu. Güneşim, canım, delalim, seni çok seviyorum. Dilerim en güzel yıllar bizim olur. En güzel yılları beraber geçiririz kadınım. Sana o kadar güzel kelimelerle hitap etmek istiyorum ama sığdıramıyorum. Dünyada ne kadar güzel şey varsa sen en güzellerine layıksın sevgilim. İyi ki varsın sevgilim, iyi ki hayatımdasın. Seni çok ama çok seviyorum kadınım.